Burun ameliyatları sadece estetik amaçlı mı yapılır?
Burun ameliyatları yalnızca estetik ameliyat e, olarak düşünmemek lazım. E, burunda en çok yapılan ameliyatlar aslında nefes alma ile ilgili. Hani içeride şimdi biz onu e, güzel bir görselimiz var, orada da paylaşacağız.
Hı hı.
İçindeki kemik eğrilikleri, konka dediğimiz burun etlerinin büyümesi, bunlar nefes alma problemi yaratıyor ciddi bir şekilde. Burun öncelikle nefes aldığımız fonksiyonel bir organ. İkincisi de yüzün ortasında önemli estetik bir yapı.
Hı hı.
Yani ikisi birlikte aslında önemli ama her zaman nefes almanın ön planda gelmesi lazım. E, ameliyatların yüzde doksanında ikisini birlikte düzeltiyoruz. Yani bazen hastalar bunun farkında. Çünkü burun dışında bir deformite olduğu zaman iyi kötü burun içine yansıyor. Yani burun dışı eğri ise burun içi düz olmuyor mesela.
Hı hı.
Hani orada da bir problem oluyor. Aynı seansta, aynı ameliyatta ikisi birlikte düzeltilebiliyor. Gayet de başarılı bir şekilde. E, burun etlerini yakarak küçültüyoruz. Özellikle radyo frekans yöntemi çok etkili. <clears throat> Burun etleri normalde herkeste var. Biz bunları konka olarak adlandırıyoruz. E, havanın sirkülasyonunu sağlıyor aslında burun içinde olması gereken organlar. Hani eskiden kesip alınırdı ama e, burun çok açılmasına rağmen siz nefes alamazdınız.
Hı hı.
Çünkü biz nefesi alırken aynı zamanda hızlandırıyoruz. <clears throat> Burada sirküle oluyor, dönüyor ve akciğere belli bir hızla ulaşması lazım. Bu etlerde büyüme nelere bağlı olabilir derseniz hani en çok gördüğümüz alerjik bünyesi olan insanlar çok çalıştığı için zamanla büyüyor. İkincisi, bir tarafta kemik eğriliğiniz vardır. Diğer taraftaki burun deliği genişlemiştir. Daha geniş bir alanda et zamanla büyüme imkanı buluyor. Ee, kemiği düzelttiğiniz zaman o eti de yakmanız lazım. Onun için de güncel en iyi yöntem radyo frekans dediğimiz bir yöntem. Nedir bu?
Hı hı.
İğne gibi giriyoruz, elektrik enerjisi vererek burun etlerini küçültmeye başlıyoruz.